Merhaba kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben Esra. Bugün Anıl da <laughs> benimle birlikte video çekmek istedi. O yüzden şu an burada ama ses çıkarma, tamam mı?
Tamam.
Hı. Şimdi bugün e, biraz değişik bir video ile karşınızdayım.
Abi kişisi.
Yuh! Ay sen şaka mısın Esra? Ay inanamıyorum. Ay yuh, benden ev hanımı olmazmış gerçekten ya. Ay tipe bak, sak şaka mısın sen ya? O kazandıysa manga nasıl kazanamadı? Her sene istisnasız, hatta her ay manga nasıl kazanamadı diye e, üzülüyorum. Buradan yetkililere <laughs> sesleniyorum. Lütfen ya. Kimi gönderiyorsanız gönderin. Birini bulamıyorsanız bana söyleyin, ben gideyim. Ama yeter ki gidelim şu yarışmaya. Merhaba, ben Esra. Kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün biraz farklı bir video ile karşınızdayım. Başlıktan da görebileceğiniz gibi şunu yapacağım falan diyemiyorum. Çünkü başlığa ne koyacağım hakkında en ufak bir fikrim yok. Ee, yani ne yapacağımı biliyorum. Video içinde neler olacağını biliyorum. Ama başlığa ne koyacağımı bilmiyorum. Şu an başlığa ne yazdığımı da bilmiyorum ama başlığı beraber koyalım istiyorum. Yani eğer güzel bir şey bulamadıysam siz bana öneri verirseniz aşağıda çok sevinirim. İşte şu olsun falan diye. Şimdi ben size anlatacağım birazdan neler yapacağımı. O anlattığım şeye dayanarak bana başlık fikri verirseniz çok sevinirim. İşte bir de en çok beğenileni falan belki yorum yaparım. Ay, başlık yaparım. Şimdi videoya geçelim. Şimdi biliyorsunuz ki artık yaza giriyoruz ve yaza girince insanlar ne yapar? Tatile giderler. Evet. E, biz de tatile gidiyoruz ama bizim tatil anlayışımız biraz farklı. Biz tatil diye köye gidiyoruz. Şimdi tamam olabilir. İnsanlar köye gidebilir ama köye giden insanlar genelde ne kadar kalır? Bir hafta kalır, iki hafta kalır, en fazla üç hafta kalır. Ama biz ne kadar kalıyoruz biliyor musunuz? Üç ay. Üç ay boyunca köyde kalıyoruz. Çünkü babam öğretmen ve bolca bir tatil süresi var, yani üç ay kadar. Ve babam tüm tatilini sadece köyde çapa atarak geçirmek istiyor. Köyde bahçe yaparak geçirmek istiyor. Hala anlayamasam da. Şimdi ben geçen seneye kadar her sene köye gitme mevzumuza çok e, kötü bakmıyordum. Ama geçen sene öyle bir şey oldu ki, şimdi size anlatacağım. Şimdi biliyorsunuz ki ben geçen sene üniversite sınavına girdim. on ikinci sınıfta e, iyi bir puan alamadığım için tekrar mezuna kalmak istemiştim. Mezuna kaldım. Ve e, benim iki senem, yani iki sene boyunca ben sürekli evdeydim. E, sürekli hiç dışarı çıkmıyordum falan ve hep şey diyordum işte, e, sınav bittikten sonra kafamı dağıtacağım, gideceğim, şuraya gideceğim, buraya gideceğim, o eve gelmeyeceğim falan böyle düşünüyordum. Bir de sınavda ben hani biliyorsunuz ki bu benim nasıl okul kazandım videomu izlediyseniz başıma neler geldiğini, psikolojimin nasıl bozulduğunu, sınav yüzünden nasıl depresyona girdiğimi, stres yaptım falan biliyorsunuzdur. Anlatmayacağım.
Ee, bir de Bir de korona falan çıktı. Ben ilk korona çıktığı zaman çok takılmıştım böyle. Geceleri uyuyamıyordum, başıma ağrı giriyordu falan. Yani böyle çok stresli bir dönemdeydim. Ve işte sınavdan sonra gezerim falan diye düşünüyordum. Sınavım bitti benim. Ertesi gün, bakın abartmıyorum. Ertesi gün biz apar, apar topar köye gittik. Çünkü benim sınavımı bekliyorlardı. Ben ne bir e, bilgisayara e, film indirebildim, ne kitap alabildim doğru dürüst yanıma. Kitap sipariş edebildim. Bu okumalı kitaplardan falan bahsediyorum. Hiçbir şey yapamadan, hiçbir şey indiremeden apar topar köye gittik biz ve dediğim gibi orada çok uzun kalıyoruz. Orada adam akıllı internet çekmiyor. İnternet çekse ne yapacağım yani? Ben orada gezmek istiyorum. Zaten iki senedir evdeyim, bunalmışım. Orada da oturuyorum. Kuzenlerim falan da çok gelmemişti. Bir hafta kalıp gitmişlerdi. Hiçbir arkadaşım yok. Bakın düşünün yani çok kötü. İnternet yok, hiçbir arkadaşım yok. Ee, canım hiçbir şey yapmak istemiyor. Çünkü sınavdan çıkmışım. Hani insanlar genelde sınavdan çıkınca bir bocalar. Hani ben çünkü düşünsenize günün neredeyse yirmi dört saati ders çalışıyorsunuz ve tek yapabildiğiniz şey elinizden alınıyor. İnsan böyle bir boşluğa düşüyor. Diyor ki ben şimdi ne yapacağım? Ben ne yapıyordum? Sınavdan önce hayatım nasıldı? Bunu yani bilemiyordum ve birden boşluğa düşmüştüm. Canım hiçbir şey yapmak istemiyordu. Ve orada bayağı çok kötü bir depresyon gibi bir şey yaşadım. iki üç hafta falan böyle. Yerimden bile kalkacak gücüm yoktu. Gerçekten sürekli yatıyordum. <sighs> Çok kötüydü o zamanlar. Sonra o benim şu an aklımda kaldı ve bu sene gitmek istemiyorum. Hem bu sene gidersem şöyle bir şey var. Orada dediğim gibi internet adam akıllı çekmiyor ve e, o kadar internetim yok. Eğer ben köye gidersem YouTube'a video at- atamayacağım yani. Mecbur atamayacağım. Onun dışında işte köyde dışarı çıkamayacağım, bir şey yapamayacağım falan. Yani her açıdan bu sene köye gitmek istemiyorum. Babamlar da bana dedi ki sen yemek yapmayı biliyor musun? Temizlik yapmayı biliyor musun? Bu bulaşık makinesi, çamaşır makinesi nasıl çalıştırıldığını biliyor musun? Evde nasıl kalacaksın? İşte kala, kalabileceğini bize kanıtla dediler. Yani bize bir, bir şey yap yani. Yemek yapmayı öğren, bir şey, temizlik yapmayı öğren. Bize bir kanıt göster. Biz senin evde tek kalabileceğine inanalım. Bu yüzden de böyle bir challenge başlattım ben. İşte her gün yemek yapmayı, bulaşık yıkamayı falan, yani bulaşık yıkamak, bulaşık makinesi çalıştırmaktan bahsediyorum. Bunları öğreniyorum her gün. Bugün de yemek falan yapacağız beraber. Yani bu böyle bir video olacak. Beraber yemek yaptığımız, temizlik yaptığımız öyle bir video olacak yani. Dua edelim ki benim burada kalmama izin versinler. Eğer bundan sonra bir video gelmezse anlayın ki ben köye gitmişim ve <laughs> video o yüzden çekemiyorum. Lütfen abonelikten çıkmayın arkadaşlar video atamazsam. Çok üzülürüm. Zaten köyde e, kötü bir bunalımlı bir şekilde olduğum için bir de siz abonelikten çıkarsanız ben yani mahvolurum. Şaka şaka, o kadar değil. Bu konuyla ilgili başlık fikirlerinizi bana söylerseniz sevinirim. Şimdi e, ilk olarak evi süpürmekten başlayalım.
I'm done, so done with you.
Oh, I'm done, so done with you. I'm done feeling this way, like nothing will change. I don't wanna
Ben şimdi bezelye yemeği yapacağım. Onun için bezelyeleri çıkarıyorum.
nothing to say that could make you stay. I'm always trying too hard.
Ay yok artık ya, inanamıyorum. Yaptığım tek şey ne biliyor musunuz? Soğanı şey yapmak, e, soymak. Soğanı <laughs> Soğanı soydum sadece. Ben nasıl ağladığıma bakın. Ben soğana dayanamıyorum. Mahvoldum ya. Ay yok gerçekten. Ben bu kadar ağlayan var mı? Bir soğan soydu diye bu kadar mahvolan biri siz hayatınızda gördünüz mü? İnanamıyorum.
This way, like nothing will change. I don't wanna stay the same. Done having nothing to say that could make you stay.
Yuh! Ay sen şaka mısın Esra? Yuh! Ben gerçekten benden ev hanımı olmazmış. Yani bunu babam ve annem umarım dinlemiyordur ama. Ya bir de o kadar makyaj yapmıştım video çekeceğim diye. Mahvoldu ya. Yuh artık. Bu arada size malzemeleri söylemeyi unutmuşum. İnanamıyorum. Şimdi iki tane patates, bir havuç diyor ama benim havuçlarım çok küçük olduğu için iki havuç yapacağım. İki soğan diyor. Annem bana bir soğanla yap. İki fazla olur dedi. İşte salça var. Tuz var. Ee, burada pul biberimiz var. Acı değil, tatlı kullanacağım. Böyle şimdi bunları keseceğim. İlk önce bu ee, şeyimize, bunun adı ne? <laughs> Tenceremize iki yemek kaşığı e, zeytinyağı. Ay uf, ne zeytinyağı be. Yağ işte arkadaşlar, aman. Dökeceğiz bunu. Şimdi soğanlarımızı dökelim. Keşke sadece tencerenin içini dökseydim.
Stay. I'm always trying too hard. I'm done, so done with you. Oh, I'm done, so done with you. I'm
Şimdi patatesleri küp küp doğrayacağım. Bu arada ben patatesleri doğramayı bilmiyorum, biliyor musunuz? Az önce internetten baktım patates nasıl doğranıyor falan diye. O şekilde öğrendim patates nasıl doğrandığını.
could make you stay. I'm always trying too hard.
Arkadaşlar şimdi bakın, doğruyu söyleyin. Sizce küp küp oldu mu? Bence de oldu. Teşekkür ederim. Ay bakın çok güzel. Şimdi bir yemek kaşığı salça atacağım. Patatesimi atıyorum.
I'm done feeling this way, like nothing will change. I don't wanna Stay the same. Done having nothing to say that could make you stay. I'm always trying too hard. I'm done, so
Şimdi iki buçuk su bardağı sıcak su ekleyeceğim.
oh, I'm done, so done with you.
Bir de annem şöyle tavuk sularını buzlukta donduruyor. Bir de bunu koyacağım içine. Ay tuzunu falan koymayı unutmuşum ya. Bakın şimdi yemeğime. Olmuş değil mi bence? Ay. Ay, kamera mahvoldu ama yani şu bezelyeler niye öyle gözüküyor bilmiyorum ama yenir işte ya. Şimdi sıra geldi camları silmeye. Bu babamın eski gömleği var. <laughs> Ama çok artık gömlek gibi durmuyor. Bununla sileceğim.
I don't wanna stay the same. Done having nothing to say that could make you stay. I'm always trying too hard. I'm done, so done with you. Oh, I'm done, so done with you. I'm done feeling this way, like nothing will change. I don't wanna stay the same. Done having nothing to say that could make you
Bu arada bu bardak size tanıdık geldi mi? Bakın. Bu aslında benim French press'imin bardağı şeyi. French press'im yani bu. Ama <laughs> ben bunu bardak olarak kullanıyorum. Çünkü buradan içmek hoşuma gidiyor ama çıkaramadım bir dakika. Ay arkadaşlar inanılmaz yoruldum biliyor musunuz? İnanılmaz yoruldum. Bir kahveyi hak ettiğimi düşünüyorum. Bir soğuk kahve yaptım kendime. Güzelmiş. Şimdi bugün ne yaptık? Konuşalım. Ee, evi süpürdüm. Yemek yaptım. Aynaları sildim. Ve öldüm. <laughs> Gerçekten ya. O bu kadar da yorulmazsın. Hani en ufak bir şey çok yoruluyorum. İleride ne yapacağım bilmiyorum. Hem iş olacak. Ee, İnşallah hakim olurum. Hem eve geleceğim, yemek falan yapacağım. Ben aslında hiç böyle şeyle, yemeklerle falan uğraşmak istemiyorum. Ben e, Aşk-ı Memnu'daki Bihter Ziyagil <laughs> olmak istiyorum. Böyle yan gelip yatayım istiyorum. E, hizmetçilerim falan olsun istiyorum. Ama bunun için de tabii ki ne olması gerekiyor? Paranız olması gerekiyor. Çok çalışmamız lazım arkadaşlar. Çok paramız <laughs> olsun ki öyle e, kendimiz evde yemek yapmak zorunda kalmayalım. Siz şu an ne yapıyorsunuz bilmiyorum. Üniversite sınavına mı hazırlanıyorsunuz? Ay bu arada bir ay kaldı.
Ve e, böyle şey yapmayın, tamam mı? Of bir ay kaldı, ne yapacağım, ne edeceğim, mahvoldum falan demeyin. Onun yerine deyin ki bir ay kaldı, kurtuluyorum hani. Ya o anın, o son bir anın, son bir an, ayın pardon. Son bir ayın böyle keyfini çıkarmaya çalışın. Bunu ben söylüyorum. Yani en son söylemesi gereken kişi benim. Çünkü neler yaşadığımı biliyorsunuz. Ben çok kötü geçirmiştim. Ama siz benim yaptığımı yapmayın, söylediğimi yapın. Böyle hani çünkü bir daha hiçbir zaman o stresi yaşayamayacaksınız. O stres bile size bir zaman sonra, bakın ben daha hani çok uzun zaman geçmedi üstünden ama çok uzun zaman geçmiş gibi hissediyorum ve arada böyle canım test çözmek falan istiyor. Siz de böyle hani deyin ki ben e, mesela hukuk istiyorsanız seneye işte e, kampüste çalışacağım falan dersiniz ki siz mesela üniversiteli olduğunuz zaman e, büyük ihtimalle korona bitmiş olacak. Ben mesela kazandım, ne oldu? Gidebiliyor muyum üniversiteye? Yok, gidemiyorum. Diyorum ki acaba dondursam mı falan <laughs> diye düşünüyorum yani bir sene. E, ya da bir sene sınıfta mı kalsam acaba? Bilmiyorum gerçekten. Bu e, siz arkadaşlar bu sıralarda böyle konularınız bittiyse de bitmediyse de mutlaka denemenizi çözün. Onu da şöyle yapın mesela. Bir gün T Y T çözün, bir gün A Y T çözün ama böyle şey, aynı sınavdaymışsınız gibi. Bakın şimdi. Benim şöyle e, Ö S Y M'nin verdiği kutular var ya, ben e, bunları kullanıyordum. Bir kurşun kalem alın yanınıza, bir silgi açacak alın. O kadar. Bununla sınava girin. Hatta ben böyle duvar e, saati vardı bizde. Duvar saatini yanıma koyuyordum. O şekilde tam e, sınav saatinde başlıyordum. Onu on çeyrekti sanıyorum hani sınava giriş saati ve o sırada başlıyordum e, denemeye. Kendinizi böyle deneme çözerek test etmeniz lazım. Dediğim gibi konularınız bitmemiş de olabilir. Olsun, bitmiş de olabilir. Hatta bittiyse günde bir beş altı tane deneme de çözebilirsiniz. Ben hiçbir zaman bunu yapamadım ama benim zamanımda günde altı yedi tane deneme çözen insanlar görüyordum ben ve gerçekten inanamıyorum. Biz nelerle yarışmışız <laughs> ya ya da nelerle yarışıyorsunuz şu an. Çok garip insanlar var gerçekten. Deneme çözün arkadaşlar. Deneme çok önemli. Hatta şimdi size bir tane deneme göstereceğim. Geçen böyle bir videomda yeni çıkan paragraf kitabını göstermiştim ve bazı takipçilerim şey dedi işte, aa benim de paragraf kitabına ihtiyacım vardı. İyi ki söyledim bak ne güzel oldu falan. Ve çok mutlu oldum. İnşallah sizin de şu an bir denemeye ihtiyacınız vardır ve e, bu şekilde size bir vesile olmuş olurum. Bu Paraf Yayınları'nın e, beşli başarı kamp denemesi diye geçiyor. Bakın şöyle bakabilirsiniz. Diyor ki şimdi, burada ilk benim dikkatimi çeken şey dokusu T Y T, kokusu T Y T diyor. Şimdi dokusuna bakalım ilk önce. Bakın yani şimdi içeriği böyle. Yani aynı Ö S Y M denemesi gibi. Bakın. Gerçekten aynı ve bunları görmek beni biraz sinirimi bozuyor. Sınavı hatırlıyorum çünkü. Evet, gerçekten de dedikleri gibi içeriği aynı Ö S Y M gibi yani. Kendinizi sınavda gibi hissedebilirsiniz. Bir de kokusu T Y T diyor, ona bakalım. Kendimi sınavda gibi hissedecek miyim?
Çok hissedemedim kendimi sınavda gibi. Ama zaten o sırada şey kokusunu da bil-, bilemem yani sınavın nasıl koktuğunu. Şimdi diyor ki bu denemede Ö S Y M yazı karakteri ve görselliği kullanılmıştır. Evet, gördük az önce, gerçekten de Ö S Y M yazı karakteri kullanılmış. Bunun şimdi her ikisinin de video çözümü var. Video çözümünü, e, bu video çözümlerine şu şekilde ulaşabilirsiniz. Paraf'ın bir uygulaması varmış. Onu indirip video çözümlerine gidebilirsiniz. E, dediğim gibi beşli par-, e, deneme diye geçiyor. Koparabilirsiniz. Yani bu sizin birinci denemeniz oldu. Aynı şekilde şuraları falan doldurursunuz, e, çözerken. Bu Türkçeyi falan da göstereyim size. Bakın aynı Ö S Y M sınavındaki, e, formatlar. Zaten bu diyor ki, e, yani Paraf Yayınları'nın bu denemesi için şunu vaat ediyorlar, şunu söylüyorlar. iki bin yirmi yılının Y K S iki bin yirminin soruları baz alınarak sorular hazırlanmıştır diyorlar. Bu denemede bu şekilde almak isterseniz açıklamalar kısmına linkini koyuyorum. O şekilde oradan bakıp alabilirsiniz. Ben şimdi biraz dinleneceğim. Çok yorgun, yorgunum çünkü. Kahve falan içeceğim. Ondan sonra yemek yeriz diye düşünüyorum. Sonra ders çalışacağım. Sonra akşam Sadakatsiz var. Onu izleyeceğim. Çok önemli bir iş. Ee, her zaman söylüyorum. Ee, ondan sonra görüşeceğiz. Arkadaşlar şu an ben ne yapıyorum biliyor musunuz? Deli gibi Eurovision, Eurovision, işte ne deniyorsa Eurovision diyeceğim. Eurovision videoları izliyorum. Biliyorsunuz ki yakın zamanda bir yapıldı iki bin yirmi bir ve İtalya kazandı. Yani ne düşünüyorsunuz İtalya'nın kazanması hakkında? Ben hiç beğenmedim şarkıyı. O kazandıysa maNga nasıl kazanamadı? Her sene istisnasız, hatta her ay maNga nasıl kazanamadı diye e, üzülüyorum. Of, çok kötü değil mi arkadaşlar? Ya ben artık gerçekten katılmak istiyorum ya. O kadar çok seviyordum ki böyle gel, şimdi bile dinlediğim zaman böyle neredeyse tüylerim diken diken oluyor. Yani o coşku mesela Sertab Erener'in Sertab Erener'in böyle yaparken hah falan demesi, Can Bonomo'nun hayde diye bağırması falan. Yani o kadar güzel ki. Ya tamam sonuncu olalım, ne olmuş yani? Hakkımız yenmiş, yensin ne olmuş yani? Tamam o konuda haklılar. Hakkımız çok yendi. Biliyorsunuz hani biz e, niye katılmıyoruz? İşte bu devletler ya ülkeler e, siyasi oy kullanıyor. Hani hak ettiğimiz değeri vermiyorlar falan diye. Doğru, mesela maNga nasıl birinci olamadı abi? Hala bunu <laughs> düşünüyoruz. Ama hakkımızın yendiği tek konu bu mu yani? Başka konularda hiç hakkımız yenmiyor mu? Hakkımız yeniyor olabilir ama yine de katılalım. Ne olacak ya? Of. Ya biz de çok haklı mı oy veriyoruz sanki? Her sene Azerbaycan'a on iki puan veriyoruz karşılıklı birbirimize. <laughs> Sanki biz çok doğru oy kullanıyormuşuz gibi trip atıp çıktık resmen yarışmadan. Lütfen artık birini gönderebilir misiniz şu yarışmaya? Lütfen kaç sene ardından mesela seneye tam on yıl olacak. on yıl olmamızın şerefine bir dönüş yaparsak buradan yetkililere <laughs> sesleniyorum. Lütfen ya. Kimi gönderiyorsanız gönderin. Birini bulamıyorsanız bana söyleyin, ben gideyim ama yeter ki gidelim şu yarışmaya. Bir de bu batağa düşünce ben çıkamıyorum. Bir tanesini izleyince mesela maNga izledin, Sertab Erener. Sertab Erener izledin, Kenan Doğulu. Oradan ee, Athena mesela. Hepsini izlemeden içim rahat etmiyor. Ay çok güzel değil mi? Bir de o kadar rahatlar ki mesela Kenan Doğulu kendi düğününde, Beren Saat'le evlendiğinde kendi düğününde halay falan çekmedi. Sahnenin karşısında halay çekiyor. Athena mesela o kadar böyle, Gökhan mıydı bu adamın adı? Çok böyle rahat yani, sanki mahallesinin konserine çıkmış gibi. Çok güzeller. Bakın şimdi şu şu duruşa bakın ya. Of. O kadar coşkulu ki sahne şu an. Ay, şuna bakın. Bakın. Herkes ayakta. Bakın şuna bakın. Ya uf ya. Ya ben bunu tekrar katılmak istiyorum ya. Ya Lena nasıl birinci oldun Lena? Abi o bakın şarkısı güzel gerçekten Lena'nın şarkısı. Ben de çok beğendim. Ama birinci olacak bir şarkı mı sizce? Sahne performansı yok, bir şey yok. Bir de bakın. <laughs> Şimdi bakın Lena'nın şarkısı sekiz milyon izlenmiş ve altmış beş bin dislike var. Birini de ben attım. Ama şimdi şey bakacağız. Bakın bu da yine sekiz milyon izlenmiş. Hatta sekiz milyon beş yüz bin izlenmiş. Dislike'ına bakın çok az. Resmen bütün Türkler gidip Lena'ya dislike atmışlar ama haklılar yani. Biz birinci olmalıydık. Biz birinci olmalıydık. Yine yazalım biz nasıl birinci olamadık. Bakın <laughs> insanlar sürekli biz nasıl birinci olamadık ya diye manganın altına yorum yapıyorlar yani, inanılmaz. Sahne performansları müthiş. Ağlayacağım şimdi. Müthiş. Bir de buradaki şey, oynayanlar aynı zamanda vokal yani bunlar söylüyor. Hem dans ederek hem oynuyorlar. Yani müthiş bir şey. Tamam, bu ayki e, Eurovision izlememiz de bitti. Hadise'ninki çıktı şimdi. Yan tarafta da Hadise yani. O sesle nasıl dördüncü olabildik ben hala şaşırıyorum. Hadise'nin, Hadise'nin sesi güzel bu arada da hani dün tek tek söylerken kötüydü biliyorsunuz ki. Kardeşim yine ağlıyor. Bir sonraki ay e, <laughs> yine görüşürüz arkadaşlar. Arkadaşlar çok güzel videoları var. Ben gerçekten çok seviyorum. Şimdi de bir tane videosunu izleyip onunla ders çalışacağım. Ee, şu videosu.
Demeyin. De alanlar için, yani benim için.
Like atacağım, bekleyin.
Ben bu tarz videoları bunun için izliyorum. O da şöyle oluyor. Mesela bir sayfa var.
Hı.
Bir sayfayı ben bir birinci paragrafı okuyorum, ara veriyorum. İkinci paragraf
Kendime telif atacağım bu arada. <laughs> Şaka. Şimdi arkadaşlar e, benimle bir saat ders çalış videosunu açtım. Bununla ders çalışacağım. Yani kendimle ders çalışacağım. Yani bu kadar yıkık olmazsın ya. Kendi kendime ders çalışacağım. Özge'yle çalışacaktım normalde. Ama beni her zamanki gibi sattı. O yüzden. Bakın arkada Kayu varmış. <gasps> Aa, Kayu artık yok. Üzüldüm mü? Hayır, tamam. Hadi şimdi ders çalışalım. Oturmuşum kendimle ders çalışıyorum. <laughs> Oturmuşum kendime diyorlar ya. Ya bakın, bakın yine her zamanki gibi bilmediğim şeyler. Evet, müthiş. Aa, gerçi buralarda azmış <laughs> bilmediğim şeyler ama şunlar yani ayıp. Şimdi ben e, Roma hukuku çalışacağım. Ondan sonra da uyurum arkadaşlar artık. Arkadaşlar şimdi ben ders çalışacağım. Ondan sonra da uyuyacağım. Ee, beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Bugün gördünüz e, ben mahvoldum. Yani aslında o kadar çok şey yapmadım ama dediğim gibi ben çok yorulan bir insanım. Şimdi yemek yaptım. Evi süpür, süp, süpürdüm, <laughs> evi süpürdüm, aynaları sildim. Ee, belki başka zamanda yerleri falan sileriz beraber. Ne bileyim, e, camları sileriz artık, bilemiyorum. Belki bu videonun devamı gelir. Belki tek e, bir videoyla sınırlı kalır. Dua edin de gitmeyeyim köye. Eğer gidersem dediğim gibi bu kanalın da sonu olmuş olur. Ya yok aslında üç ay sonra tekrar geri dönmüş olurum ama üç ay e, gitmek istemiyorum gerçekten. Abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Ee, Instagram'dan da beni takip ederseniz çok sevinirim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.